Barış, çoluk çombalak var mı?
Yok, bekarım abi.
Müzmin.
Yıllardır küllenmiş aşkım var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamadım. Yıllardır küllenmiş aşkım var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamadım. Benim kadar sana rastlamadım insan, dertlere çare bulamadıysan. Benim kadar sana sana intizara kıyamadım. Yıllardır küllenmiş.
Arkadaşlarım hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün Barış'ın, Barış kardeşimizin de böyle hayat hikayesini anlatacağız. Barış bir merhaba de arkada kaldı Barış orada ama.
Merhaba, merhaba, hayırlı günler abim, kolay gelsin.
Ee, önce dışarı çıkacağız, sonra tekrardan buraya geleceğiz, sonra tekrar dışarı çıkacağız. Ama koyunculuk üzerine de Barış kardeşimle hoş, güzel sohbetler edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Barış ne yapıyorsun ya?
İyi abi, hoş geldin.
Bugün ee, Barış kardeşimiz denk geldi. Dedim ki Barış seninle böyle güzel dedim bir konuşalım.
Buyur abi, gel.
Adı neydi bunun? Gel oğlum.
Sarı, sarı gel.
Sarı gel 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 gel. Sarı'ya bak. Kamera öncesi falan hiç alıştırma yapmadım. Ee, sadece adını dedim, Sarı dedim. Köpek benim dilimden. Ben köpeğin dilinden anladıktan sonra Barış bir sıkıntı olmuyor.
Evet. Evet abi.
Barış kardeşimizle de dedim böyle e, konuşalım. E, Barış kardeşimiz de ekmeği kendi yağında böyle kızartıp e, yemeye çalışıyor.
Evet, <laughs> evet abi, evet abi.
Değil mi?
Ne yapalım be abi ya?
E, Barış'ım yaş kaç?
Yaş kırk abi benim. Evet, kırk abi.
Maşallah var mı o kadar ya? Benden büyüksün yani. Değilsin de ya.
Abi fark etmez ya.
Değil mi?
Önemli olan saygı önemli.
<laughs> Gel.
Saygı abi, kardeşlik olsun yeter be abi.
Gel şöyle kameraya doğru çıkalım. Aynen aynen. Ee, Barış kardeşim burada e, koyunculuk e, yapıyor.
Evet abi.
E, koyunlar
Koyunlar benim abi. Toplamda işte koyun, kuzu toplam altmış beş tane hayvan var.
altmış beş tane. E, Barış'ım koyunlar biraz e, kırkılma dönemleri gelmedi mi? Erken gerçi ama
Abi kırpacağız da şu anda kırkım olarak sıraya aldılar bizi.
sıraya mı aldılar?
Sıraya göre geliyorlar.
Hı hı.
Şimdi Obaköy'de şu anda kimse daha kırptırmadı.
Evet.
Hacıveli Obaköy'de.
Hı hı. Evet.
Sıraya göre alacaklar işte. Muhtemelen bir hafta sonra falan kırkımlar başlayacak yani bu köyde.
Öyle mi?
Evet.
Çünkü bunlar sanki böyle geçen sene de kırkılmamış gibi bir görüntü var.
Abi ben senede bir kere kırkıyorum bunları.
Değil mi?
Senede bir kere kırkıyoruz.
Şöyle ben kamerayı alayım.
Geçen sene geç kaldık.
Hı hı.
Geçen sene birine güvendik. Geleceğim dedi, gelmedi.
Evet.
Gelmeyince de biraz sıkıntı yaşadık yani hayvanları.
Evet.
Ha köyde senede iki kere kırkanlar da var.
Evet. Şöyle koyunlar yanına doğru gidelim mi Barış?
Evet abi. Abi abi buyur abi.
Şuradan
Hepsini istersen bir araya da toplayabiliriz.
Yok yok. Şu koçun herhalde ya.
Abi koçu şeyden aldım ben.
Barış.
Karacabey'den aldım onu. Pe- Pega'dan aldım çiftlikten.
Evet. Hı hı.
O zaman aldığımda köyde birkaç kişi güldü bana.
Ne diye güldüler ki?
Ya dedi biz dedi tek kuzulu koyun alıyoruz dedi o koyun o paraya dedi.
Kaç paraya aldın bunu?
bin sekiz yüz liraya aldım abi. üç aylık kuzuyu bin sekiz yüz liraya aldım.
Ha, üç üç aylıktı.
Ama şu anda onun damızlıklarını satıyorum ben.
Evet.
Erkek damızlıklarını satıyorum şu anda.
Hı hı.
Damızlık olarak. Ya biliyorsunuz yem maliyetleri yüksek olduğu için paskül de para yapmıyor yani şu anda bize.
Hı hı. Evet.
Genelde damızlık satıyorum ben. Erkekleri damızlık satıyorum. Dişileri de.
Paskül kaç para?
Abi şu an yirmi sekiz diyorlar ya. Şu an yirmi sekiz.
Ha, kuzu paskül yirmi sekiz.
Ee, yirmi sekiz ama ben genelde ayakta veriyorum. Damızlık veriyorum. Öyle kurtarıyor beni.
Ayakta.
Çünkü biliyorsunuz yem maliyetleri çok arttı.
Evet. Attı.
Yani yonca alıyoruz. otuz beş kırk liraya yonca alıyoruz. Kuzu büyütme yüz elli lira. Vallahi bak bugün aldırdım yüz elli lira.
Kuzu büyütme yüz elli.
yüz elli. yüz elli bin lira.
Evet.
Lan burası işte köyün yanı. Burası komple mera.
Evet, mera değil mi?
Mera alanı geniş burada yani.
Kuzular var mı sayıda?
Kuzular burada kapatmada arkada.
Kuzu var yani.
Var var.
Kuzuları da görürüz o zaman.
yirmi beş tane kuzu var ya.
Değil mi? Barış'cığım şöyle gebeler de var mı bunların içinde?
Abi doğurmayan hayvanlar da var işte abi. Allah Allah bereket versin. Şu anda üç tane gebe var abi.
Hı hı.
üç tane gebe var. Onlar da işte akşam sabah doğum yapar yani.
Nasıl Barış? Koyunculuk para kazanıyor mu?
Abi koyunculuk kazandırır ya. Yani ektikten sonra, biçtikten sonra tabii kendi yerin olduğu zaman kazandırır.
Değil mi?
Yani koyunculukta tabii mera da çok önemli.
Evet.
Yani normal mera olmasa da orman merası iyi gelir yani hayvana.
Evet.
Hayvan yeşile doyacak yani.
Hı hı.
Siz de az çok hayvancılık yaptınız yani.
Evet.
Siz de hayvancılıktan gelmezsiniz.
Evet.
Yani ben bu işe daha üç dört seneden beri bu işin içindeyim ben.
Evet.
Öyle diyeyim abi.
Senin reglasın falan yok herhalde.
Ben reglas değil de ben genelde işte daha önceden
Meraya salıyorum hani buraya da dışarı.
meraya salıyorum ama yonca falan da veriyorum hayvana yani. Sabah akşam yonca da veriyorum arada bir.
Evet. Kuzuluk, kuzulama oranları ne?
Çıkarmadım. Abi bu sene ikizlik oranları yüzde doksan.
doksan.
yüzde doksan. Ya o biraz da bakımla ilgili bir şey. Yani öyle insan, şimdi adam sadece merada doyuruyor hayvanı, getiriyor dama kapatıyor.
Bakın ben. Hı hı.
Yani gece boyunca hiçbir şey vermiyor. Yani meralar kurumaya başladığı zaman ben gene merayı çıkartıyorum. Mesela iki saat, iki buçuk saat, üç saat yayıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra getiriyorum hayvanı. Önünde yemi de oluyor.
Hı hı.
Ezmesini veriyorum, yoncasını veriyorum. O şekilde bakıyorum yani.
Evet.
Geçelim mi kuzulara da bakalım mı?
Ha, kendim aç kalıyorum, hayvanı aç bırakmıyorum.
Değil mi?
Öyle değil.
Aynen.
Bak kendim aç kalıyorum, yemin ediyorum hayvanı hiç aç bırakmam hayatta.
Hadi geçelim koyunlara, kuzulara bakalım bir de.
Tamam abi. Veli Bey bakar mısın koyunlara sen?
Nereden geçeceğiz? Bakar bakar Veli abi. Nereden geçeceğiz abi?
Bakarsın abi ya.
Sayamız.
Olabilir mi? Çünkü koyunu böyle başıboş bırakırsa gider. Buradan gideceğiz abi.
Yok yok Veli abi bakar. Gidelim. Gidelim. Hadi yeni çobanımız.
Veli Bey sopayı sana teslim etsem olur mu abi?
Olur olur. Et, et sopayı Veli ya.
<laughs> Kusura bakma abi, hakkını helal et. <laughs>
Gidelim şöyle. Barış'ın çiftliğine geldik.
Evet abi.
Barış sen de çok modern bir çobana benziyorsun ha.
Abi ne yapayım be?
Değil mi?
Yani normalde biz resmiyette abi dövme de var abi de.
Bu ne ya? Bak Barış'ın burada dövme de var, dövme de var. Değil mi?
Biz resmiyette tamam işimizi yapıyoruz ama şu yasaklar şu anda koyunlara yarıyor yani.
Evet. Barış burada elektriği de aldın, suyu da aldın.
Abi elektrik, su falan hepsi var. Burası kurulu bir düzendi.
Evet.
Bunu biz İstanbul'dan birini aldık.
Evet.
Adamlar bir süre koyunculuk yaptılar.
Evet.
İnce. Sonradan koyunları ben onlardan aldım parayla.
Hani kuzularımız nerede?
Kuzular arka tarafta. Bura anaçların yeri abi. Gel abi.
Arka, arkası nerede bunun?
Arka taraftan bu.
Barış'tan karıştırıyorsun arkası. Burada da bir köpek bekçi. Bu, bu bekçinin adı ne?
Bu dişi abi ya. Bu, e, bu Manyas'tan geldi abi.
Dişi mi?
Buyur abi.
Ee, maşallah. Barış, yoncalar hazır.
Abi yoncalar geçen geçen hafta geldi. Bursa'dan geldi. Kemalpaşa'dan.
Aa, yerli yok mu burada?
Tabii. Ne abi? Ya biz bunu nasıl diyeyim? Bir alacak verecek kadar.
Barış maşallah tam tesisat yerinde.
Ya yapıyoruz işte be abi ya. Kuzular burada abi.
Maşallah, maşallah, maşallah. Bunlar bıçaklı ayarlanıyor değil mi Barış?
Abi şu anda bunlar üç buçuk aylık. Bu büyüklerin hepsi üç buçuk aylık. İçlerinde ufaklar var. Ufaklar da ortalama bir buçuk aylık bir şey.
E bunlara şöyle açık gelelim. Ayrı ayrı baksam olmaz mı Barış? Şimdi bunların içinde bak bıçağa yatkınları da var oluşmuş gibi.
Abi abi içindeki bıçağı yatkınları aslında ben normalde akşamdan akşama ayırıyorum.
He.
Analarını emziriyorum.
Çünkü hı hı.
Analarını emziriyorum. Ondan sonra tekrar kuzuları ayırıyorum burada.
Evet.
Erkeklerin yerleri burası. Dişileri buraya ayırıyorum. O şekilde bakıyorum.
Mesela mesela şu bak bıçaklı gelir.
Evet. Evet.
Şimdi o otuz
Ya büyükleri içlerinde toplam on üç tane bıçaklık var şu anda. on üç tane bıçaklık.
var değil mi? Evet.
Paskül benden isteyenler var. Fakat ben vermek istemiyorum. Pasküller bizim zararımız yani şu anda.
Evet. Evet.
Yani şu anki kuzuların olduğu bölme dişi kuzulara ait.
Evet.
Erkek kuzuların bölmesi öbür tarafta. İlk giriş olduğumuz yer.
Evet, kuzuların da güzelmiş Barış.
Evet abi. Hep o işte koçtan abi. Hepsi o koçtan.
Evet. Boyunların altı ondan böyle gerdanlık gibi değil mi?
Yani gerdanlı abi. Dişilerin çoğu gerdanlı abi.
Evet.
Erkeklerden de var gerdanlık.
Kuzunun paskülü kaç dedim Barış? Şuraya gel bak, kuzuların önünde dur be.
Abi şu anda şu anda yirmi sekiz lira abi.
Seni görsün şöyle. Şuraya otur şöyle geç de.
Şu anda yirmi sekiz lira.
Hı hı.
Fakat ben Yani üç senedir buradayım. üç senede ben hiçbir zaman daha pasküle Gönen'de hiçbir kimseye vermedim.
Nasıl veriyorsun?
Ben ayakta damızlık satıyorum abi. Atıyorum senin koyunun var.
Hı hı.
Geliyorum benden koçlu kuzu alıyorum.
Evet.
Ya pasküle verip atıyorum bin lira bin yüz lira toplayacağım ama yüz lira iki yüz lira işte diyorum yem parası, bakım parası bin iki yüz bin üç yüz o paralara veriyorum yani.
Yani e, paskül olarak kestirmedim istiyorsun.
Yok. Ya girmiyorum. Girsem paskül zaten zarar ederiz abi bir şekilde.
Ama şimdi illa kestirirsin. Şimdi Barış seninle böyle hayvancılık üzerine konuşuyoruz mesela.
Evet.
Şimdi bunların damızlığa uyanı da var, damızlığa uymayanı da var bunların içinde ama hepsi damızlık olmaz ki.
Evet abi. Abi şimdi öyle öyle.
Öyle değil mi? Şimdi dişilerin atıyorum yirmi tane dişim var. Şu mesela damızlık olmaz benim gözümde, yanık.
Bunlar, bunlar ikiz ha. Bunlar ikiz.
Bak anladın değil mi?
Evet.
Yanık, karın yanmış yani. O damızlık hiçbir şey olmaz ondan.
Evet.
Onun e, sağlam bakacaksın ona olduğu kadar e, vereceksin mezbahaya gidecek.
Evet. Ya şunda şu ikiz kardeş. Az önce gördüğün onlar ikiz kardeş.
Hı, belli.
Ya buradakilerin çoğu ikiz.
Ha mesela şu kara gözü verirsin damızlık.
Vereceğiz onu.
Mesela onu ister adam.
İstiyorlar abi. Şu anda onu isteyenler var.
Mesela şu köşedeki. Bak duruşu mesela.
Evet. Evet. Ramızlığa gider.
Evet. Pekala. Ee, bunların kuyruğunu niye kesiyorsunuz izleyiciler?
Abi genelde kuyruklarına makas atıyoruz. Dişilere atıyorum ben özellikle. Erkeklere atmıyorum.
Tamam. Neden atıyorsunuz erkek dişilerin kuyruklarına makas?
Daha iyi koç almaları için abi.
Niçin yani? Kuş hani e, sümen tüy oluyor. Koç aşım gerçekleştiremiyor mu?
Genelde öyle oluyor. Biz mesela ilk hayvanları aldığımızda, bu koyunları aldığımızda çoğunun şeyleri yoktu.
Hı hı.
Yani kuyrukların hepsi uzundu. Hem daha yani boylu poslu hayvana da şekil veriyor aynı zamanda.
Evet. Kaç aylıkken atıyorsunuz, kuyruklarını kesiyorsunuz, makas atıyorsunuz yani?
Normalde şu kuzu kadar yani bir, bir buçuk aylıkken atıyor. Yani şimdi öyle insanlar var.
Hı hı.
Yani bu koyunun ırkından Karacabey Merinosu bakan insanlar genelde kuzu doğduktan sonra en fazla bir gün iki gün sonra aşılarını yaptıktan sonra hemen direkt lastik atarlar.
Hı hı.
Ya bizde de biraz acıma duygusu olduğu için yeni doğmuş hayvanı onu atmıyoruz yani.
La, lastik atacak lastikte kangren yaptırıyorlar.
Lastikle atıyorlar, o kuyruk he, düşüyor.
Sıkıyorlar. Evet.
Kuyruktan düşüyor yani. Bugün ben mesela üç tanesini attım. üç tane dişi var. Ben dedim biraz dedim zamanları geçsin.
Hı hı.
Normalde bunlara yazın da atmamak lazım.
Evet.
Biz biraz geç kaldık yani. Koyunlar geç doğum yaptığı için şu anda atmamamız lazımdı. Çünkü hayvanın kuyruğunda da kurt yapabilir yani.
Evet. Bunların aşıları filan tamam.
Hepsi tamam abi. Karma aşıları, tedavileri, şunları, bunları, hapları, parazit hapları ben hepsini yaparım abi.
Yani üç yıldan beri yapıyorum abi diyorsun. üç yıldan beri e, memnun musun bu işten?
Memnunum abi. Zevkli iş.
Değil mi?
Zevkli iş yani.
İstanbul'dan gelecek de ben koyun yapacağım diyenlere tavsiyen sence bir Barış'ın tavsiyesi ne olur?
Ben abi bak açık ve net söyleyeyim. Ben de on sene önce İstanbul'duydum. Burada Günaydın çiftliğine çalışmaya geldim. Hayvan çiftliğine yani.
Hı?
<clears throat> Şimdi İstanbul'da bir insan gelip de burada hayvanla büyük başta veya küçük başta herhangi bir şeyle uğraşmaz. Ben geldim. Burada beş sene çalıştım Günaydın çiftliğinde. Daha sonra dedim ki hani anlaşamadım orada. Yani patronlarla olsun, maaşlarımla olsun anlaşamadım. Sonradan dedim koyunculuk yapacağım.
Evet.
Yani inşaatlarda çalıştım. Açık ve net söyleyeyim.
Evet.
İnşaatlarda çalıştım. Paramı topladım. Kendime arazi aldım. Gönen'den, Manyas'tan, Balya'dan. Sonra dedim hani alemin işinde çalışacağım dedim. Gelirim dedim, kendi işimi yaparım dedim. Hiç yoktan senin kafam rahat olur.
Evet.
Yani şimdi Gönen bölgesinden arazi satıyorsunuz ya siz.
Evet.
Şenol Bey. Bu araziler alan insanlar yani hayvancılık yapsalar kazanırlar yani.
Evet. Barış şu da yanık bak. Bak geçsin. Şu şu.
O ikiz kardeşi. O az önce gösterdiğim vardı ya, onun ikizi.
Ha deminki ikizi değil mi? Aynen.
Onlar doğarken çok küçük doğdular abi. Yani şu kadar falan doğdular.
Evet. Evet.
İşte anneleri baktı baktı. Dedim tamam dedim onları dedim. Zaten onlar damızlığa gitmez abi.
Barış çoluk çombalak var mı?
Yok bekarım abi.
Müzmin.
Yok evet. Bulsana abi birini, evlendirsene bizi ya.
Mümin bekarsın.
Evet. Hiç hayatım boyunca evlenmedim.
Sıfır kilometre.
Evet abi.
Bu arada da ee, Barış'a da o zaman bir gelin hanım adayı arayalım.
O abi hayvanları sevecek. Açık ve net söyleyeyim. Çünkü benim hayalimde beni de sevecek ama hayvanları daha çok sevecek.
Seni sev, seni sevmeyecek mi? Hayvanlar. Ama çok şey istedin sen öyle ya yengeden.
Hayvanları daha çok sevecek. Çünkü ben hayvanları çok seviyorum. Bak kedi, köpek olsun bütün hayvanları.
Ama sen kediyi köpeği seversen hanım gelmez sana.
Yani benim heh, gelecek abi mecbur. Yani bu doğada, bak doğada yaşamayı seven, hayvanlarla iç içe olmayı seven insanı bizim her zaman kapımız açık abi.
Evet.
Yani doğada yaşam kadar güzel bir şey yok.
Barış'ın Barış'a burada taliplerini de arıyoruz diyelim o zaman.
Keşke.
Esra Erol gibi olduk.
Evet abi. <laughs> Sonra.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet. Şimdi hani keşke diyorum ki abi on sene öncesinden öncesinde gelseydim buraya.
Evet.
Çünkü Gönen, Gönen çok ayrı bir şehir yani gerçekten.
Hı hı.
Gönen'de yaşamayı bilmeyen adam demek ki hiçbir yerde yaşamayı bilmiyor abi.
Evet.
Abi hakkını helal et. Sana bir çiçek veriyorum. Çok teşekkür ederim. Tamam, Allah razı olsun abi.